Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. TR'ye Urf geldi. Biz de Shaco aldık. Bakalım nasıl olacak. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Kanala destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. İlk başta W'yu açıyoruz. Kanser bir karakter. Onun farkındayım. Biz de karşı tarafa biraz zulüm yaşatmak istiyoruz arkadaşlar.
Ben şimdi ne açayım? W mi Q mu?
İstediğini aç ya, sıkıntı yok.
Güzel W. İşe yaramıyor.
Şuraya direkt biz spamlıyoruz arkadaşlar W'yu. Ne bize girebiliyorlar ne başka bir şey yapabiliyorlar. Bu arada bot SS. Bot tek başına mı oynayacak ya?
W geliyor. Galiba Kha'Zix çarp abi.
Tamam.
Cannon geldi.
Tamam. Cannon gelsin. Bu arada bot SS. Umarım adam gelir ya. Boşuna yapmış olmayız yani.
Geliyor.
Tamam. Yaklaşık olarak 2, 4, 6 tane yere taret atabiliyoruz. İyi güzel. Aynı Heimerdinger gibi birader. Rahat olacak. Güzel. Bu zaten kite'layacak.
Hiçbir şey yapamam.
Bunları kite'layacak abi. O adamlar bu lane'de yürüyemeyecek neredeyse. AP çıktığımızda da bu arada çok fazla damage atıyor arkadaşlar W'muz. E'de zaten bufflandığı için E'yi geliştireceğiz bu arada. Spamlayalım abi. Spamlayalım. Devamlı kanser edelim karşı tarafı. Bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz karakterler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince çekmeye çalışırım.
Geliyor abi.
Aynen. Bir level 2 olalım da.
Aa kestik mi? Ah geldi.
Gelmedi. Şu E'yi açabilirsem daha iyi olacak. Bu arada sıçram yok. Level 3'ü beklemek zorundayım. Agresif olmak için.
Hoppa.
Güzel. Kha'Zix geldi.
Bir şey Q alayım çıkalım abi.
Tamam. Oynar mıyız ona?
Q var.
Bitkinliğim var bu arada. Geldim ben de. Oyna ona.
Tamam.
Geldim. Yetişmeye çalışıyorum.
Abi
Q'su sürekli şey olduğu için. Tamam, sıkıntı yok. Gold'umuzu biz kasalım. Level 3 olursam bu arada kaçma yönünden daha iyi olur.
bu öldü galiba.
Vallahi ben yetişmeye çalışıyorum ama.
Attım stun. Kha'Zix yine burada. Bir daha stun attım ben. Bir daha stun. Bastım bir daha. Ona bir yardım.
Vallahi yetişmeye çalışıyorum.
Q aldım. Şuradan biri gelirse öldük.
Ölmeyelim.
Güzel. Ona tutuşturu bıraktık. 2 tane asistimizi aldık. 2 tane kill vermiş olduk ama sıkıntı yok. Bizim ayakkabı almamız gerekiyor. Şuradan da yine Hextech kılıcı alalım. Devam. Level 3 olursak bu arada daha iyi olur arkadaşlar. Hem Q'la kaçmış oluruz. Hem de iyi bir şekilde kill çıkartırız. Çünkü karşı taraf E atınca maalesef bir sıkıntı yaşıyoruz. Tamam. Karşılıklı bir stun var. Yine zindan edelim oraya. Karşı tarafa. Bu arada bitkinlik alma sebebim hem cooldown'u çok düşük. Hem de arkadaşlar karşı tarafın
Bunu dive'larız ya.
tamam. Çıkarsın oradan ölmeden. Tamamdır.
Ben biraz döndüm.
Sen çık istersen. Geliyor.
Hop W'dan.
Şu gelen adama.
Ah gördüm. Öldü.
Güzel. Güzel. Oynadık oraya. Güzel. Counterlamış oluyoruz aynı zamanda Q'la çıktığımızda. Hemen gidelim biraz daha item alalım. Hem canımız dolmuş olur.
Efendim?
Aslında bir oyun yapsak nasıl olur? Şöyle ben W koyayım. Gir sen.
Ver abi.
Sen gir. Ben girdim. Bu arada bu adam tamam. Güzel. Bu arada arkadaşlar W'yu geliştiriyorum. Tarıklar biraz daha fazla vursun diye. Şu ejderi alalım. Aradan çıkartalım ejderi.
Kha'Zix niye ejder alıyor ki? Ha, Kha'Zix kaçtı aldık. Adam bir kayıt aldı.
İşte hardcore yapmaya çalışıyor adamlar. Ejder önemliydi zaten bizim için.
Ben şuradan dive'layabilirim bu arada.
Tamam. Box'ları ben koyacağım.
Ama şurada boşluk var.
Bekle biraz. Çünkü lane'i bayağı bir pushladı bunlar. Sen kite'layarak devam et. Geldim ben.
Bak.
E yeter mi ona?
Aa, öldürmüş onu. Yok yok, ben aldım.
Güzel.
Başka adam geldi.
Tamam.
Çekelim.
Ben diğer taraftan şöyle bir kayıtlamayı düşünüyorum açıkçası ama.
Güzel.
Bakayım LB ne durumda? Aslında o LB'ye bir oynamamız yok mu?
Geliyorum ben. Aa, onu oynayamayız ya. Kaçalım.
Tamam. Base atalım buradan. Ben item bitirdim bu arada. Hashtag silah kılıç. Takımın durumu iyi ya. Çok da kötü değil yani.
Suyu aldım ben bir dakika. Aa, Kha'Zix burada.
Geldim ben.
Hop.
Geldim. Oynarız ona. Tamam. Arkaya biri geldi.
Bir dakika, su aldım. Öldü o galiba. Yok, ben duvara ulti atacağım, öldü o. Hop. Ay ben geçemedim. Sen onu ona. Aa. Ölmüş ya.
Geliyorum ben. Sıkıntı yok. Adamlar sürekli bizi oynuyor.
E'sini attım. Tamam. Senin ultin var mı?
Tamam.
Ya gene gitti ya.
Tamam, sıkıntı yok ya.
Güzel. Güzel. Hop. Aa, şey geldi tabii.
Onu yok ettim.
Hop. Hoppa.
Güzel. Çok güzel.
Çok iyi oynadık ya.
Çok güzel oynadık abi. Oraya oynamamız gerektiği kadar oynadık yani. Bizim Fizz ne yapıyor? Yargı dağıtıyor. Tamam.
Ay, buraya adam geldi. İki tane geldi abi.
Ben kaçarım ya. Sen bana doğru kaç. W var burada.
Ah, kesemedim.
W vardı bu arada.
Çok verdi. Karizma. Abi be.
Oynarız oraya doğru.
Abi ben
Yok.
şöyle. Ay beni.
Aldım mı onu?
Ben alacağım galiba.
Güzel.
Aa, Syndra var.
Syndra'ya hemen uçtum ben. Tamam, öldü o. Öldü öldü, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar Shaco'nun E'si bufflandı. O yüzden ikinci olarak E'yi geliştiriyorum.
Ben stun atacağım buna.
Daha gold da vermiyor herhalde artık ya adam.
Hepsi duvara.
Daha ne yapalım birader, baksana ne hale geldi oyun.
Hop.
Geldi adam, arkaya geldi. Adam yok oluyor bu arada. Tamam, bu adamlar zaten bize giremez ya. Zannediyorsam. Bottan da Fizz yarıyor. Çok güzel değil mi? Karakter çok güzel abi. Anında yok ediyor. Normalde ona damage'im yeterdi ama arkası boş değil tabi. Şöyle bir bakalım. Oo. Orada çok değişik şeyler oldu ya. Tamam. Anında yok etme oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Yani eğlenceli bir karakter. Hem sizi yakalayamıyorlar.
Oğlum bu ne? Aa, adam hasar yemiyor. Aa, elimizin dansı almış.
Güzel, ona da bir yetişebilirsem diyecektim ama Morgana'mız maşallah yok ediyor. Adam 6'ya 1 gidiyormuş zaten ya. Güzel abi, eğlenceli karakter. Bu arada ben direkt Rabadon bitirdim. Düz atağımızda fazladan vursun diye Lich Bane bitireceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben direkt şöyle Rabadon'u çekeyim. Ya kanser bir karakter. Urf'ta kanser bir oyun olduğu için oynuyoruz.
Hadi oğlum. Oy tek attı.
Enteresan.
Duvardan sekti mi? Of sekti.
Güzel. Hashtag silah çok faydalı <laughs> bu arada. Geldi adam.
Hop.
Geldi bu adam. Diyecektim.
Gelen.
Kha'Zix arkamızda bu arada. Bir dönüş yapacağız ona. Haberin olsun.
Gördüm. Var ya.
Var
Bakayım duvarda mı?
Bakayım bir. Adam orada. Yetişir miyiz sence? Bu arada dikkat et. Şuraya hemen bir taretlarımızı koyalım.
Hoppa. Hayır flash. Flash. Ah bana geldi ama gelemedi.
Bu adam neden böyle yapıyor?
Duvara çarptım ona. Bir dakika. Yok yok, minyon yok ya.
Abi ölüyordum az kalsın. Ya o kadar aktif oynuyoruz ki oyunu şu an. Yani ne tutuştur ne bitkinlik hiçbirini kullanamıyorum ama itemları aynen. Lich puanı hemen bitireyim arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Bu videoda ortalama bir 20 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar.
Hadi.
53'e 21 ne abi? Bakar mısın şuranın güzelliğine?
Hayır. Flash'ım yok.
Geldim Morgana.
Çok iyi oynamıştık ya.
Bunu hak ettim. Çok fazla zorladım. İçeriye doğru girdim. Q'nun da zaten cooldown'ı vardı.
Pat.
Bir de ulti basabiliyoruz. Bu karakterin güzel yanlarından biri de bu. Mesela patladı mı? Bir daha ultiyi açıyoruz abi. Mid lane'i şu an kapattım. Bu adam buradan geçerse ki zor geçer. Tutalım burayı.
Kha'Zix kesti galiba orayı. Kha'Zix
Kestiyse biz de bir
Bak sen sakin ol, keseriz onu.
şöyle inhiyi açalım arkadaşlar.
Aa, öldük ya.
Arkadan mı geliyorlar? Ben bu arada geliyorum oraya.
Kesiyorlar. Aa, ölmüyorum. Delireceğim. Bak bana bile topa kalkması lazım. Bak bak. Bak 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 adama bak.
Güzel. Ya normalde esnek kılıcı basacaktım da. Hem tutuştur hem şey. Sıkıntı oldu biraz.
Ölümün dansı olmasa var ya ölecek o adam da.
Ölümün dansı aslında zırh çıkmış ama.
Benim yenilmezi var. Şu an.
Bu arada arkadaşlar full AP kastığımızda E ile de can çekmiş oluyoruz. Bilginiz olsun. Güzel.
Şimdi
Şu adamı bir teklememiz yok mu ya?
ben bir duvar atladım. Oo öldüm ben.
Geldim ben. Geldim, oynarız orayı.
Yok dur bir dakika. Onu
Çok girdiniz sanki. Tamam. Gold'umuz da bayağı bir birikti ama. Ya lane yönünden lane'i tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Urf'ta ki çok önemli bir şey. O öldü. Adam ulti attı birader. Ulti attı. Kolonumuz da adamı aldı.
Hadi ben hadi.
Vallahi oyun yaptılar. Gölge oyunlara. İyi. İnhi'yi de açalım. Yani arkadaşlar karakter güzel. Hop öldü mü? İyi güzel. Sürekli çoğaltıyoruz kendimizi abi. Böyle bir saçmalık var mı ya? Urf'un aslında
Bir tek attı.
banlanması gereken karakterlerden biri yani.
Bak direkt çekiliyor.
Güzel. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.